Şimdi ABD borsasının çökmesiyle başlayan 1929 dünya ekonomik krizi Türkiye'de olumsuz etkilemiştir. Peki bu krize karşı Türkiye hangi tedbirleri almıştır? Yazınız. Yazarız kardeşim. Ne zorluyorsun ya? Yazarız. Bir kere Türkiye arkadaşlar devletçi ekonomik sisteme geçiyor. Bunu unutmayın. Devletçi politikaları izliyor çünkü sermayedarlarımız, para sahiplerimiz çok az ve bu krizle birlikte zaten insanlar iyicene fakirleşiyorlar. Bütün dünyayı etkiliyor ve zorunlu yapılması gereken yatırımları, şeker fabrikası gibi, çay fabrikası gibi, işte daha başka tekstil fabrikaları gibi bu fabrikaları devlet eliyle yapıyoruz ve devletçi ekonomik, yani Türkiye devletçi ekonomi politikasına geçmiştir diyebiliriz. Özel sektörün yetersiz kaldığı yerde devlet kendi eliyle ne yapıyor? Sanayileşme hamleleri yapıyor. Bunun dışında Merkez Bankası kuruluyor ve Türk parasının değeri korunmaya çalışılıyor. Bunu da unutmayalım. Bu kriz önemli ve devletçiliği de unutmayalım. Ekonomiyle alakalı bir şey olduğunda aklınıza mutlaka devletçilik gelsin. Hadi bakalım sıradaki sorumuzla çalışmamıza kaldığımız yerden devam edelim. Dikkat! Bu soru sınav sorusu olabilir. Şöyle çok güzel bir soru. Önce ne yapacağız? Soru kökünü okuyacağız. Hata yapmamak için, soruyu net anlamak için. Bu amaçla yapılan çalışmalar nelerdir? Yazınız. 10 puan değerinde bir çalışma. Atatürk izlediği sağlık politikasının amaçlarını şöyle belirtmiştir. Milletimizin sağlığının korunması ve kuvvetlendirilmesi, ölümün azaltılması, nüfusun arttırılması, bulaşıcı salgın hastalıkların etkisiz hale getirilmesi ve bu yolla milletin bireylerinin dinç ve çalışmaya yetenekli bir halde sağlıklı vücutlar şeklinde yetiştirilmesi olarak belirtilmiştir. Peki bunun için biz ne yapıyoruz? Bir Refik Saydam Hıfzı Sıhha Enstitüsü'nü, müessesesini açıyoruz. Yani salgın hastalıklarla işte koruyucu sağlık uygulamaları, salgın hastalıklarla mücadele etmek, koruyucu sağlık uygulamaları geçmek, İzmir'de, İstanbul'da veremle mücadele cemiyetlerini kuruyoruz. Serum, çiçek aşısı, kuduz aşısını üretmeye başlıyoruz. Hatta yurt dışına bile satıyoruz o dönemde ve Heybeliada'da bir sanatoryum açıyoruz. Bak sanatoryumu size böyle sanatla, işte müzikle, böyle resimle alakalı bir şeymiş gibi sorabilirler. Değil. Böyle özellikle verem gibi bulaşıcı hastalıkların daha kolay bir şekilde bir karantinaya alınıp iyileştirilmesini amaçlayan bir merkez sanatoryum. Özellikle bulaşıcı hastalıklarda çok etkili ve Heybeliada Sanatoryumunu da unutmayın. Bu da sınavlarda karşımıza gelir. Sorumuz çok. Sıradaki sorumuzda çalışmamıza yine devam edelim kıymetli arkadaşlar. Verilen bilgide Atatürk'ün hangi kişilik özelliğine vurgu yapılmıştır? 10 puan değerinde bir soru. Kazandığı savaşlarda başarılı bir komutan. Bakın başarılı bir komutan olmasını vurgulamış. O zaman burada bir askeri yönüne vurgu yapmış.
Atatürk, yani kazandığı savaşlarda başarılı bir komutan olduğunu gösteren Atatürk, Cumhuriyeti kurarak iyi bir devlet adamı olduğunu da kanıtlamıştır. O zaman aynı zamanda bir devlet adamı, yani devleti kurtaran, devleti yöneten çok önemli bir özelliğe sahip olduğunu vurguluyor. Şimdi burada tek başına burayı verseydi ben askeri derdim. Ama iyi bir devlet adamını olduğunu da vurguluyor. Yani Atatürk'ün birden çok alanda yetkin olduğunu vurguladığı için burada Atatürk'ün hangi kişilik özelliğini vurgulamıştır denildiğinde ben buraya çok yönlü cevabını yapıştırıyorum sevgili arkadaşlar. Atatürk'ün işte Trablusgarp'a gidip orada mücadele vermesi vatansever kişilik özelliğiyle açıklanabilir. Sofya'da gidip işte Bulgar parlamentosunu takip etmesi demokrat kişilik özelliğiyle açıklanabilir. Değil mi sevgili arkadaşlar? İşte İkinci Dünya Savaşı çıkmadan, çok geçmeden bir savaş çıkacaktır. Bizim bu savaşta işimiz yoktur demesi ileri görüşlülükle alakalıdır. Bunlar bizim için son derece önemli notlar, önemli şeyler sevgili arkadaşlar. Atatürk'ün bu sözleri ilke ve inkılaplarını oluşturan temel esaslardan hangileriyle ilgilidir? Yazınız diyor. Çok güzel, 10 puan değerinde bir soru. Türk milletinin yürütmekte olduğu ilerleme ve uygarlık yolunda elinde ve kafasında tuttuğu meşale müsbet ilimdir. O zaman burada bunu A olarak alırsak akılcılık ve bilimsellik var. Müsbet ilimdir, bilimdir diyor. Akıl. Milletimizi medeniyet nimetlerine kavuşturmaya çalışacağız ve bunu yapmaya mecburuz diyor. Ülkemizi çağdaş uygarlık düzeyinin de üstüne çıkarma ideali, yani çağdaş uygarlık düzeyinin üstüne çıkarma ideali. Bu çok önemli. Milletimizi medeniyet nimetlerine kavuşturmak, yani medeni hale getirmek, medeni bilime, medeni çağdaş ülkelere ve çağdaş ülkelerin de üstüne çıkartmak. Biz bunu yapmaya mecburuz diyor Atatürk. O zaman ne oluyor? Çağdaş uygarlık düzeyinin üstüne çıkarma ideali oluyor. Kuvvet birdir. O milletindir. Bu nedir sevgili arkadaşlar? Milli egemenlik. Egemenliğin millete ait olması. Kuvvet tektir. Tek bir kuvvet vardır. O da millettir. Türk çocuğu atalarını tanıdıkça daha büyük işler yapmak için kendinde kuvvet bulacaktır. O zaman milli tarih bilinci, geçmişimizi, atalarımızı öğrendikçe biz daha da ne olacağız sevgili arkadaşlar? Kendimizde kuvvet, güç bulacağız. Atalarımız İstanbul'u fethetti. Çok çok böyle bizlerin üniversitelere yeni yeni gittiği yaşlarda biz ise ne yapıyoruz? Hiçbir iş yapmıyoruz. Bizim de daha böyle atalarımızı görüp daha mutlu, daha huzurlu, daha güzel bir ülke için daha çok çalışmamız lazım. Hadi, hadi, hadi doğru cevap vereceğine inanıyorum.
Tam bir ineksin. Mö. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. Cumhuriyet Halk Fırkası'na ait 3 özellik veriniz. Bir kere ilk genel başkanı Mustafa Kemal Atatürk. Bunu unutmayın. Devletçi ekonomik politikayı benimsiyor ve iki dereceli seçim sistemini savunuyor. Bu cepte. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'na ait 3 özellik. İlk genel başkanı Kazım Karabekir, liberal ekonomik sistemi benimsiyor ve tek dereceli seçim sistemini savunuyor. Yani liberal ekonomik modeli benimsiyor. Yani özel teşebbüsün yanında devlet, devletle birlikte özel teşebbüs böyle karma olsun. Hatta özel teşebbüse daha fazla ayrıcalık veya işte ağırlık verelim özel sektörde. Yani devlet ekonomiden biraz elini çeksin düşüncesi liberalizm. Devletçilikte de devlet ekonomide her zaman eli ekonominin üstünde olsun. Zaten bizi devletçiliğe zorunlu hale getiren devletçi ekonomik modeli benimsememizi sağlayan şey o dönemlerde az önceki sorumuzda da çözdük. 1929 Dünya Ekonomik Krizi. Zenginlerimizin işte özel sektörün gelişmemiş olması. Serbest Cumhuriyet Fırkası'na ait 3 özellik veriniz diyor. İlk genel başkanı Fethi Okyar, Ali Fethi Okyar. Bunlar da liberal ekonomiyi benimsiyor ve tek dereceli seçim sistemini savunuyor. Şimdi Menemen olayından önce Serbest Cumhuriyet Fırkası kendini feshediyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ve Şeyh Said isyanından sonra da Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası ne yapılıyor? Kapanıyor. Bunları bilmemiz lazım. Bunlar sınavlarda karşımıza gelebilecek türde özel şeyler. Metne göre Mustafa Kemal'in hangi kişisel özelliği vurgulanmıştır? Mustafa Kemal suikast sonrasında, yani suikast girişimi sonrasında daha doğrusu, ben ölürsem yüce milletimizin beraber yürüdüğümüz yoldan asla ayrılmayacağına eminim. Bundan müsterihim. Düşmanlarımız düşünebildikleri iğrenç çarelere istedikleri kadar girişsinler. Düşmanlarımız düşünebildikleri iğrenç çarelere, yani işte düşüncelere, tavırlara, hareketlere istediği kadar girişsinler. Onların bu hareketleri bizim inkılap ateşimizi söndüremez. Ne olursa olsun Mustafa Kemal'in burada hangi kişilik özelliği var? Kararlılık, kararlı bir insan. Zaten Mustafa Kemal 7'sinde neyse 70'inde de o. Küçükken de öyleydi değil mi? Ne yapıyordu? Askeri okula gideceğini söylüyordu annesine. Çevresindekiler askeri okula gitmesini istemiyordu. Mustafa Kemal ne yaptı? Gitti okula, kaydını yaptırdı, sınavını kazandı ve bir şekilde annesini de ikna edip okula kayıt oldu. Bu neydi? Mustafa Kemal'in kararlı kişilik özelliğiyle doğrudan alakalıydı. O son derece güzel bir soruyla daha yine karşınızdayız.
Adam lan, vallahi adam lan. Adam ya. Bu tarz sorular sınavlarda çok geliyor. Aşağıdaki çıkarım açıklamaların karşılarına ilgili olduğu olayı yazınız. 20 puan değerinde. Almanya ve İtalya'nın yeniden silahlanarak saldırgan bir politika takip etmeye başlaması üzerine Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya, Romanya arasında imzalanan antlaşmadır. Bu antlaşmanın adı sevgili arkadaşlar şöyle Balkan Antantı diye şöyle yazalım. Güzel bir şekilde sizlere bu antlaşmanın adı Balkan Antantı. Hatta bunu Tayyar diye de kodlayabilirsiniz değil mi sevgili arkadaşlar? Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya. Birinci Dünya, bir de Balkan Antantı var. Sadabat Paktı var. Balkan Antantı'nı anlattık. Sadabat Paktı da Türkiye, İran, Irak ve Afganistan arasında imzalanıyordu. Bunu da unutmayın sevgili arkadaşlar. Yine sömürgeci, yayılmacı siyasetten dolayı. Balkan Antantı bizim batı sınırlarımızı, Sadabat Paktı doğu sınırlarımızı ne yapıyor? Koruyor. Suriye mesela bu pakta katılmamıştı. Bizim Hatay meselesinden dolayı Sadabat Paktı'na katılmamıştı. Bu da bir sınav sorusu olabilir. Balkan Antantı'na da Bulgaristan katılmamıştı. Diğer ülkelerden toprak istediği için. Birinci Dünya Savaşı'nın galip devletleri tarafından Birinci Dünya Savaşı sonrası dünya barışını korumak için hangi teşkilat kuruldu? Zaten dünya barışını sağlayamadı. İkinci bir savaş çıktı. Milletler neyi arkadaşlar? Şöyle yazalım. Cemiyeti kuruldu. Daha sonra İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Birleşmiş Milletler olacak. Misak-ı Milli sınırları içerisinde yer alan ve Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra uluslararası hukuka ayrı bir şekilde İngilizler tarafından işgal edilen yer Musul'dur ve Musul sorununu biz Ankara Antlaşması'yla çözüyoruz ama bizim aleyhimize, yani olumsuz bir şekilde. Çünkü sevgili arkadaşlar maalesef Musul'u kaybediyoruz. İngiliz mandasındaki Irak'a gidiyor. Şeyh Said isyanı bunda etkili. Lozan Antlaşması sonrasında Tevhid-i Tedrisat Kanunu ile çözüme kavuşan dış politika sorunu eğitimle ilgili, yabancı okullarla ilgili bir mesele bu. Şöyle yazalım, yabancı okullar sorunu. Evet, yabancı okullar sorununu en çok biz kimle yaşadık? Fransızlarla. Daha sonra bu okulları Türkiye'ye bağlayınca dedik ki bu okullar bizimdir. Siz hiçbir şey yapamazsınız ve bu sorunu da böyle çözdük. Türkiye'nin kendi iç meselelerine, kendi iç işlerine yabancı devletleri karıştırmak istememesi Türk dış politikasının dayandığı temel ilkelerden hangisiyle ilgilidir? Ben bağımsızım. Bana kimse karışamaz. Dış politikada kendi iç işleyişime veya dışarıda başka ülkelerle kuracağım ilişkilere başka bir devlet karışamaz. Ben Tam bağımsız bir ülkeyim. Bu da tam bağımsızlıkla doğrudan alakalıdır sevgili arkadaşlar. Hadi bakalım geçtik sıradaki başka bir soruya. O son derece güzel bir soruyla karşınızdayız sevgili arkadaşlar. Son sorumuz diyoruz ve güzel bir soru. UNESCO, Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü çok önemli bir örgüt. Mustafa Kemal Atatürk'ün 100. yıl dönümü dolayısıyla 1981 yılını 1881-1981 Dünya Barış Yılı olarak ilan etmiştir. UNESCO tarafından alınan kararda Atatürk için şu ifadelere yer verilmiştir. Atatürk uluslararası anlayış, işbirliği, barış yolunda çaba göstermiş üstün bir lider. Bir inkılapçı, bir sömürgecilik ve yayılmacılığa karşı savaşan bir önderdir. İşgal altındaki diğer uluslara da örnek oluyor. Mesela Afganistan gibi, Hindistan gibi. İnsan haklarına saygılı, dünya barışının öncüsü, bütün yaşam boyunca insanlar arasında renk, dil, din, ırk ayrımı gözetmeyen Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusudur. Bu bilgilere göre Atatürk'le ilgili öncelikle hangi yargıya verilebilir? Atatürk arkadaşlar nasıl bir liderdir? Evrensel bir liderdir. Yazalım. Evrensel bir lider olarak kabul görmüştür. Aynı zamanda Atatürk nedir? Bir inkılapçı, bir sömürgeci, yayılmacılığa karşı işte, ama bakın UNESCO bütün dünyada barışın adamı olarak gösteriyor Atatürk'ü. O evrensel bir lider, herkese örnek oluyor. Umarım sizin için faydalı, etkili ve güzel bir çalışma olmuştur. Biraz yoruldum ama sizleri de güzel bilgilendirdim. Ara ara sorduğum soruları cevapladığınız için mutluyum. Ve şimdi sınav sonunda da aldığınız puanı lütfen yorum kısmına yazın. Yazılıda da okulda hangi puan aldıysanız onu da yorum kısmına yazın. <laughs> Çok güzel olur. LGS tayfa, sizleri çok seviyorum. Sizlere özel denemeler yayınlıyorum. O denemeleri mutlaka çözün. Konu özeti videoları da yine yayınlamaya çalışacağım. Sizlerden gelen talepler doğrultusunda bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.